Madrid, Barcelona, Valencia, Cordoba, Granada ve Sevilla. İspanya muhteşem şehirleri, güçlü kültürü ve rengarenk yaşamı ile en iyi seyahat seçeneklerindendir. İsmini duyunca bile aklımıza birçok belirgin özelliği getiren bu ülkeye ilk kez gideceksiniz, bu ilginç bilgileri bilmenizi tavsiye ederim. İyi seyirler. Bağırarak konuşmayı ve lafı dolandırmayı severler. Ayrıca ja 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 veya j j j diye gülerler. İspanyolca'da J harfi H diye okunuyor. Parti yapmak ve eğlenmek için her zaman bir nedenleri vardır. Mesela yazın gelişini bir hafta kutlarlar. Sokaklara kamyon kamyon domates döküp üstünde tepinirler. Bir yıl boyunca çeşitli heykeller yapıp bir saatte hepsini yakarlar. İspanyol milleti inanılmaz yardımseverlerdir. Sokakta harita açmasanız bile hemen biri gelir ve nereye gideceğinizi sorar. Sizi gideceğiniz yere kadar götürmek ister. Ya da mesela markette bir şey arıyorsunuz, görevliye sordunuz. İşini gücünü bırakır ve siz bulana kadar sizinle birlikte marketi dolaşır. Ve bunların hepsini İngilizce bilmiyorken yaparlar. Kahvaltıda genelde kruvasan veya tosta da yerler. Kahve içerler ya da ufak tefek şeylerle geçirirler. 11 gibi tekrardan bir şeyler atıştırırlar. 3 gibi öğle yemeklerini yerler ve evet, en garibi ise akşam 10.30-11 arası gibi de akşam yemeklerini yerler. İngilizce konuşmak gibi bir dertleri yoktur. Siz onlara istediğinizi istediğiniz şekilde istediğiniz dilde sorun. Onlar size bir saat boyunca İspanyolca anlatırlar ve tabii ki de yüksek sesle. Verdikleri randevulara en az yarım saat geç gelirler ve bunu hiç umursamazlar. Bu onlar için çok normaldir. Bu yüzden bir yerde biriyle buluşacağınız zaman genelde sorulur: İspanyol saatiyle mi, normal saatle mi? Hayatları siesta ile fiesta arasında gidip gelirler. Siesta, öğle uykusu, bizdeki şekerleme oluyor. Normalde yarım saat falan olması gerekiyor. Ancak şu an abartılmış durumda, evet, tam tamına 3 saat. Saat genelde 14 ile 16 veya 17 arası her yer kapalıdır. Aklınıza gelen her yer, okuldaki fotokopici bile. Daha sonra 2 saat daha çalışıp kaparlar ve bu durumda fiesta'ya geçerler. Akşam saatlerinde herkes sokaktadır. Hayatları kafelerde, barlarda geçer. Gece kulüplerine gitmeden önce botellon dedikleri yerlerde toplanır ve içerler. 5 litrelik şişelere içkilerini doldururlar. Sarhoş olduktan sonra da kulüplere gider ve bedavaya eğlenirler. Gördükleri herkese hola yani merhaba derler. Bu onlar için hoş bir durumdur. İlk defa tanıştıkları karşı cins birini hemen yanaktan öperler. Ama erkek erkeğe olduğu zaman bu biraz farklı karşılanabiliyor.
Giyim kuşam onların hiç umurunda değildir. Kim ne giymiş, ne yapmış pek ilgilendirmez. Yırtık ayakkabılar, eski üstlerle takılan çok insan vardır. Gece istediğiniz saatte sokakta dolaşın, hiçbir şey olmaz. Laf atan olsa bile kibarca hola guapa yani selam güzelim derler ve geçerler. Kesinlikle sabırlılardır. Mesela markette kasiyer sizinle muhabbet eder. Arkanızda 7-8 kişi sıra olur ama kimse de kardeşim hadi acelem var konuşmayı kes demez. Genelde 4-5 tane anne ve babalarının soyadlarını aldıkları için isimleri çok uzundur. İngilizce bilen İspanyol bulmakta zorlanabilirsiniz. Bu tanımlamayı turistik bölgeleri hariç tutarak yapıyoruz tabii ki de. Kimileri bu duruma biraz ön yargılı baksa da bu bir İspanyol gerçeğidir. Barcelona ve Madrid dışında İngilizce konuşan insan sayısı çok azdır. Onlardan yardım istediğinizde dili temel iletişim olarak düşünmeyin. İşaret diliyle anlatmaya çalıştığınız her şeyi anlayacaklardır. Eğer erken saatlerde kahvaltı yapmak gibi bir amacınız varsa bu İspanya'da biraz zordur. Çünkü burada restoranlar biraz geç açılıyor. Saat 8'de bazı restoranlar turistlere özel servisler açabiliyor. Bünyenizi buna göre ayarlayın. İspanya'da çoğu yer geç açılır ve geç kapanır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.